Ben Ahmet Demir. Şimdi bizim hem Yediemin garajlarımızda hem de yıkamalarda çok yoğunluk var. Bize tahminen her Yediemin'e elli altmış tane araç geldi. Yani şöyle böyle üç yüz dört yüz araç suların altında kaldı. Bize getirmeyenler de oldu. Az hasarlı olanlar da var. Tabii yoğunluk şimdi var. Bir de çoxu darbe yedi. Trafik komisyonun kararını bekliyor şeyin, kaymakamlığın. Bunların zarar ziyanları ödenir mi, ödenmez mi diye. Birçoğu bekletiliyor.
Benim adım Hasan Basri. Evet, selden dolayı selzede arabalarımız bayağı bir yoğunluk var. İlk gelen aracımız da bu selden dolayı maddi hasarlı bir e, hasar kaynaklanmış. Aracımızı yıkadık şu anda. Biraz sonra dükkana alacağız içeri. İşte bundan sonraki işlemleri, tamirat işlemleri başlayacak. Hangi parçalar ölüyse onlar değişecek. Yani bu süreç içerisinde araçlar bayağı bir hasar aldılar. Biz de yoğunuz yani tamirciler olarak birçok arabayı da burada durdurmuyoruz, yani garajlara gönderiyoruz yoğun diye. Yani işin gidişatı şu anda böyle. Allah araç sahiplerine yardım etsin. Çok büyük maddi hasar var. Çok büyük kayıp var. Bu milli servetin kaybı demektir. Yazık yani insanlara. Bu araçta tam dört tane B B C beyni, e, decoder beyni, bir de motor enjeksiyon beyni değişecek. Tabi bunlar görünen parçalar. Araç toparlandıktan sonra e, ekstra parçalar çıkabilir ki çıkacak da yani. Birçok parça da değişecek yani bu araçlarda. Yani yaklaşık yedi yüz elli bin liralık bir araçta iki yüz elli bin lira gibi maddi hasar oluşmuş. Şimdi araç fiyatları biraz yükselme gösteriyor fakat bu selzede araçların fiyatlarında etkilenme olacağını sanmıyorum ben. Çünkü talep bu araçlara biraz az olur. Yani insanlar korkuyor. Suya girmiş arabaların birçoğu yeni arabalar olduğu için elektronik malzemelerle donatılmış araçlar. Yani su aldığı zaman bu araçlar çok fazla randımanlı olmuyor. Biz de elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Ölü parçaları değiştiriyoruz ki ileride sahiplerine sıkıntı çıkarmasın diye.